Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve kardeşim Kaan'la birlikte Brawl Stars'ta kupa kasacağız birlikte. Kaan. Kaan.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bir saniye. Evet, geldim. Şimdi birlikte Kaan'la beraber kupa kasacağız. Hadi bakalım. Öldüm direkt ya.
Deniz top. Aslında top bende. Kimde diyecektim? Aslında top bende.
Kaan. Ay. Ay Kaan, boşuna attın onu. Yuppi! İrem Sultan teşekkürler. Hey hey hey. Ulti falan attım ben. Bayağı iyi gittim he. Bir iki adam öldürdüm ben.
Gol oldu Deniz.
Yuppi! Oy, çok güzel gol attı.
Ne?
Hadi bakalım. Oo Kaan. Benim bayağı iyi şeyim varmış. Savaş topunda iki tane 500'lük görevim.
Neyi?
Mortis'le de 500'lük görevim. Nasıl?
Çok iyi.
1500'lük görev yani bildiğin. Ben şu anda 65'teyim. 65'teki mega kutudan hiçbir şey çıkmadı. 3 kademe falan ilerleyip sonra 68'de bir mega kutu almak istiyorum. 16 gün.
Tamam.
Kaan, bir şey söyleyeceğim. Senin kaç elmasın var?
36.
Aa, çok azmış ya. Ben şu anda bütün kostümleri alabiliyorum. Çünkü 104 elmasım var.
Deniz en son 350 yapmıştım. Onu bayağı kostüme para yatırdım onun için.
Ne?
Bayağı hem de.
Ben 350 kostüme değil, direkt bir dahaki Brawl Pass'e yatırır yeni karakteri alırdım.
Doğru dedin.
Yani. Hadi neyse. Maçımıza devam edelim.
Tamam.
Hadi bakalım.
Aa, karşıda da Squeak var. Hey, hey, yeah. Ki bakayım. Dedim attım adamlara.
Squeak vs Squeak o zaman.
Squeak vs Squeak. Stu vs Stu. Ne denir? Albay Colonel Ruffles vs Mortis.
Sıyırdı ya. <laughs> Pam pam.
<laughs> Köşeye attım öyle. Bakayım. Ay öldü ya. Kaan ölme ölme. Ölüyordum az kalsın. Ya yapıştı bana. Hey hey.
Deniz, ben şimdi topu alayım derken sen aldın zaten. Deniz, ben şimdi doğdum, hemen geliyorum.
Ya Squeak olmasaydı orada gol atmıştım biliyor musun? Orada Squeak vardı, o olmasaydı gol atmıştım.
E o zaman ben Squeak'i öldürürüm.
Squeak yok, gol vardı yani.
E o zaman biz şimdi gol atacağız.
Ya of ya. Albay Raf ve Su da ölmüş geldi. Onlar yüzünden yine gol atamadım. Ben hep gol atmaya gidiyorum. Siz burada oyalayın, tamam mı? Ben rahat gol atarım. Ben iyi gol atıyorum ama şansım yaver gitmiyor. Hep birileri ölmüş oluyor. Kalede falan oluyor. Whippa! Ya tamam. Gıcık ya gıcık ya. Hiç sevmedim ben bu adamları. Üçtür gol atamıyorum. Adamlar doğuyor falan. Kalenin önünde oluyorlar. Üçtür onların yüzünden gol atamıyorum. Şimdi onlar mis gibi bize gol atacaklar.
Deniz, bu oyunda bir taktik var. Direkt öne açacaksın. Sonra önden de dümdüz dalabiliyorsun. Ultili gol falan atabiliyorsun. Ama iyi tarafından bakarsak en azından 1-0 değil.
Yani 0-0 olsun da en azından etraf açılsın. Öyle de olabilir.
Herhalde biz şimdi kazanırız. Çünkü hep kaleye gidiyoruz.
Ya of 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 ya bıktım ya.
Bu sefer biz aldık herhalde maçı.
5 saniye kaldı. Ay, bıktım bıktım.
Hı, hı, hı.
Etraf açıldı.
Gol!
Yep. <laughs> Ay çok güzel oldu. Direkt gol attık etraf açıldığı gibi. Kaan, ilk defa bir videodasın. Nasıl hissediyorsun?
İlginç hissediyorum yani. En son bir arkadaşımla video çekecek. Konuşma bayağı kişiydik ama 7-8 kişiydik. Konuşmaktan videoyu çekemedik.
<laughs> Ne güzel.
Değişikmiş, neyse şimdi hadi bakalım. Hazır.
Ben de hazır dedim.
Ya kupa kazanmaya çalışıyorum 2 saat. 12.000 kupa olmaya çalışıyorum ya. Olamıyorum 2-3 gündür. 12 kupa, 12.000 kupa bir olamadım. 12 diyorum. 12.000 kupa bir olamadım.
E o zaman bugün alıyoruz.
İnşallah.
Yani inşallah.
Olmazsa video bitince olurum. 50.000 kupa olan YouTuber'lar var ya, Brawl Stars YouTuber'ları. Ben onlar gibi olmak istiyorum.
E o zaman onlar bir yılda da oynuyordur. Aslında ben de 3 yaşından beri oynuyorum da onu karıştırmayalım.
<laughs> Ben de söylemesi 2 yıldır 3 yıldır oynuyorum. Birinci sınıftan beri.
Ben ondan fazla yıldır oynuyorum ama hala ondan daha azım.
Ben birinci sınıftan beri oynuyorum. Gel buraya gol atmaya çalışan adam. Viha. Gol atamadı. Yuppi. Biliyor bir Frank'in Mortis'i vurması imkansız gibi bir şey. Biliyorsun değil mi? Ben o atmaya çalışırken başka yere kaçıyor.
Evet.
O atmaya çalışırken başka yere kaçıyor falan. Öyle çok güzel. Vii! Ya atamadım ya. Atamadım ya. Oraya kadar gittim ama atamadım ya. Aa, Kaan sana gitti. <laughs> Top sana attı resmen. Ama kendisi alacak galiba.
Deniz, ben şu anda çok garip bir durumdayım. Pum.
Gam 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 gam.
Deniz bence buraya gelmiyor çünkü adamlar doğdu bile.
Gam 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 gam. Ay, ay sinirim bozuldu. Ben 50 saniye geçmesini bekleyemem ben burada.
Pa. Deniz, sen Squeak'in kostümlerini gördün mü?
Hayır, Squeak'in kostümü mü var?
Çamur skin'in çamur kostümü falan gelecek. Şey kostümü de gelecek. Adı nedir? Ateş kostümü gelecek.
Aa, bilmiyordum.
Ben de bir
Kaan, gol yiyoruz galiba. Gol yiyoruz galiba.
Deniz ben engelledim, ben engelledim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Deniz sen oradan, ben buradan.
Ben burada duruyorum. En azından gol atma riskini azaltıyorum ben. Korkuyla gelemiyorlar.
Squeak geldi.
Ya oradan çelmet atacak. Pat çukutur diye.
Pam pam.
O atamadı.
Pat.
Oh mis. Bana atın, bana atın, bana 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 bana. Benim ultim var.
Deniz sağdan.
Ya of ya. Ahmet. Gıcık Ahmet. Gıcık Ahmet.
Deniz ben hala yaşıyordum derken öldüm.
Fiya fiya fiya.
Ya pıttırık. Pıttırıklı atıyor, pıttırıklı.
Yeniliyor dermişim. Şimdi. İnşallah demezmişim.
Bana at, bana at, bana at. Bana at gıcık adam, bana at.
Deniz, düşman da sana pas atmayacak ya.
At at at, bana pas at, bana pas at.
Deniz önüne gir.
Nasıl gireydim ya?
Neyse.
Girsem bile içime girer.
Deniz, ben bu sefer nasıl anlatsam, Dynamike alacağım. Uzağa, çok uzağa fırlatıyor, bir de attığı yerde patlıyor ya.
Hı.
O yüzden ben bunu seçeceğim. Bir de önünü patlatabilir ultisiyle.
Peki duydun mu? Ben hangi savaşçıyı seçerim?
Gördüm.
He, Byron, tamam.
Belki Byron'la zehirlersin, sonra ben de ultimi atarım, ölür adam. Bence.
Aa, karşıda da Byron var.
Aa, karşımızda da Byron var.
Git Byron. Git Byron. Ya Byron beni zehirledi. Zehirli Byron.
Deniz, ilk dakikadan golü yemedik. Yemedik, çok şaşkınım. Pat.
Kaan gol atmayacaksın değil mi? Kendi kalemize.
Gol atmayacağım tabi.
Zaten atılmıyor.
Tamam.
Otomatik atılmıyor zaten.
Deniz atılıyor. Benim bir takımda adam vardı. Top ondaydı, kalemize gitti, tak diye gol attı.
Aa.
Kendi kalesine.
Aa, oluyor mu ya? Kaldırıldı diye biliyordum ben onu.
Vallahi alıyor. Bir kere yapmıştı bir adam. Sonra ona gıcık oldum.
Ay sinir bir şey bu. Uy, sinir sinir. Sinir sinir sinir.
Yoluna tam böyle ultimi attım. Heh, yol açıldı Deniz, artık ultili goller falan gelebilir.
Ultili goller mis gibi, goller mis gibi. Benim ultim var, kime atam? Kime atam?
Pam. Deniz ultimi
Ya ultim boşa gitti. Barley'e atacaktım. Barley'e.
Aa, en azından ölmedi. En azından öldü.
Ultimi de saldım tak. Şuraya da attım.
Kaan mis mis.
Hı.
Tikin kafası da öldürmeye gidiyor adamları.
Pam. Pam.
Bam bara bam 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 bam. Bam bari bam bam. Ya adamın olduğu yere attı az önce ya.
Pat.
Hepsi buradan reklam geldi.
Gol mü yedik yoksa?
Ya. Ya of ya. O eksi artı sıfır. <laughs> Dur saniye.
Deniz, kaybettiğimizde bana kaç sıfırlar, kaç eksiler geliyor sen sonra öğrenirsin.
Kaan bir saniye. 500'lük görevimi yapacağım. Bir şey bir şey puanı iyileş diyor. 500'lük görev.
Tamam.
Savaş topunda.
Deniz, benimki max olduğu için ben bunu aldım.
Tamam. Benim de Poco'nun eskiden kalma görüyorsun şeyi var, kostümü.
Evet, bende de var aynısı.
He?
Ropası alınca çıkıyor o karakter. Deniz, ben ultimi şuraya attım tam kalemizin önüne. Ekstra büyüttü. Özel gücümle. Geldiği anda vuracağım.
Ya of ya, ne güzel ilerliyordum. Kaan bu arada fark etmemiş olabilirsin ama video şu anda 14 dakika oldu.
Bayağı uzun sürmüş ya. Yani bayağı hızlı gitmiş zaman.
Evet ya, farkında değilim. Zamanlar mı hızlı akıyor? Bana mı öyle geliyor anlamadım.
Bence zamanında bir terslik var.
Bence de. Çok hızlı ilerliyor.
Ben de adamı tersleyeceğim o zaman.
Bize mi hızlı geliyor zaman yoksa anlayamadım.
Adamı terslemeye gidiyorum.
Kaan kalenin oraya gel, sana can basacağım.
Düşünsene karşımıza Metehan oluyor.
Kalenin oraya gel, sana can basacağım.
İnşallah bir sonraki turda karşımıza Metehan çıkmaz.
Yok çıkmaz ki can.
En son turda benim düşmanım olan Metehan çıktı.
Ya herkesin adı Crow olabilir Kaan.
Doğru dedin.
<laughs>
Deniz'i hatırlıyor musun? Roblox'ta da at kafası diye yanlış kişiye tabancayı vermişti.
Evet, sonra da öldürmüştük doğru olmadığını anlayınca.
Ya çok çok güzel bir silah vermiştik ya. Ama iyi ki sonra geri aldık öldürüp.
Tamam.
Ben verdiğim için ve benim silahım olduğu için de tamam direkt şey yaptım ben. Onu öldürdüm. Ya iyileşme görevimi tamamlıyorumdur inşallah.
Herhalde diğer golde biri aslında kaybettik.
İyileşme görevimi inşallah tamamlamışımdır.
Deniz, ben iyileşme görevini genellikle Frank'la yapıyorum. Çünkü Frank'ın bayağı canı var ya.
Ya Kaan biliyor musun? 1000 puan iyileşmem gerekiyor. 81 dur. 80 bin puan iyileşti. Şu anda 79.033 puan iyileşmişim biliyor musun?
Bayağı iyi o zaman.
Sadece 1000 puan kaldı Kaan.
O zaman ben de pen alayım. Ultimi atarak belki can şeyine yardım edebilirim.
Kaan ben çok canlı bir tane karakter alacağım. El Primo.
El Primo mu?
Hı. Canı yüksek değil mi? Mis gibi 7800.
İyi.
Ya Frank'in canı o 8400'müş.
Ben de o canlı olan Frank'ı alacağım.
Frank'in canı daha fazla. Neyse ben El Primo alayım. Sen Frank al. Ay.
Deniz, bir de Frank'ın kötü şeyi şu mesela ultini atarken Shelly bir ultisini atıyor. Ultim boşa gidiyor.
Evet ya öyle bir çok saçma bir saçmalık var. Çok saçma bir saçmalık ne güzel. Çok saçma bir saçmalık. <laughs> Çok değişik bir cümle oldu değil mi? Çok saçma bir saçmalık. <laughs> Dünyadaki en saçma bir saçmalık bir cümle.
İlginç bir cümle doğrusu. Şimdi ultimi atayım diyeceğim de bu sefer bizim önümüz kırılır.
Bence de.
Pat.
Ya can kötü kol, pis kol.
Artık benden günah gitti.
Günah gidemedi, öldün çünkü. Of 1000 puan iyileştim bile ya. Ay ne güzel. Ben 1000 puan iyileşmişimdir değil mi?
Deniz, sen farkında değil misin? Az önce tam gol oluyordu.
Yo farkında değil.
Deniz, dibinde durdu top çok şükür.
Ya of ya.
Deniz bak nasıl yaşıyorum. Tak.
Orada adamlar olmayı verse ne olurdu? Bir şey diyeyim, ben ultimi doldurmak istiyorum ya.
Yani ilginç bir soru.
Ben hiçbir adamı vuramadığım için şu anda ultimi dolduramadım.
Deniz ben ultimi iki kere
Adamlara vurmak istiyorum. Bir gıdım bile bir adama vuramadım.
Tamam.
O yüzden ultim dolmuyor. Derdime bak ne güzel.
Deniz kaledesiniz değil mi?
Efendim.
Kalenin dışındasınız dedim. İçindesiniz demedim.
Tamam.
Pat.
Kaan onu öldür ve çatır çutur yak.
Gol!
Yeppi.
Son saniyelerde Kaan'ın müthiş golü.
<laughs> Kaan'ın güzel cici golü.
Benim golüm olmasaydı şu anda biz ölmüştük.
Bence de. Eksiler yağıyordu üzerimize mis gibi.
Vur vur Deniz vur. Ben ultime top attım. Tak. Yok ıskaladı. Takıldı Frank, takıldı takıldı.
Ay ne güzel üstüne sıçradım, gördün mü?
Gördüm.
En azından uzağa attım biraz.
Deniz şu anda bayağı
Sence iyileşme görevimi yapmış mıyımdır?
338 canlı hayatta kalsaydım dünya rekoru olurdu herhalde.
Yo, ben bir ara iki canlı hayatta kalmıştım. İki canlı.
O zaman da dünya sonuncusu olurum o zaman.
<laughs> Bir ara dörtle kalmıştım, dört. Ondan sonra bir ara birle kalmıştım.
Sen herhalde dünya ikincisi.
Ben birle kalmıştım.
Ama beraber oldu.
Aa evet. Berabere. Büyük kutu aldım.
Nani'nin şarjı bitti. Deniz
Aa 1000 altınım var şu an, son hücumu almak istiyorum.
ben de 17 bine şey nasıl anlatsam bir tane mega kutu açacağım.
Bir şey söyleyeyim, ben kol bir şey söyleyeyim mi? Bakalım. Ben de 10.000'i 10.100'e, ben de 10.100'e açıyorum. Yani hem Mortis'le hem de savaş topunda görevimi bitirince iki tane, biri sonda biri sonda görevim var. Bir de tek hesaplaşmada yüzlü bitirsem neyse ya.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, bir de yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere.